üç Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? İşten yeni geldim, hemen atıştırdım. Dedim yarının Sesli Gazetesini bugünden çekeyim. Çünkü yarın çekersem bir sonraki gün Sesli Gazete çıkacak. O da iş işten geçmiş olmasın. Yani haberleri en azından yakalayalım. Biliyorsunuz radikal bir biçimde değişiyor gündem. Ee, ya da bunlar benim bir önceki Sesli Gazete'nin bitmesini falan bekliyor bu puşlar. Ulan ben bitiriyorum, iki saat sonra böyle saman alevi gibi yani her şey ortalık yıkılmış. Anlamadım gitti. Kötü bir şey oldu ama ya. Evde kahve kalmamış. Evet. Kahve, şimdi diyeceksiniz ki kahveyi de mi dert ediyorsun falan diye. Bu mu derdin falan. Yok, dert ettiğimden değil yani. Kahve içmediğimde Sesli Gazete yaparken küfür ettiğimi anladım. Dolayısıyla hani çoluk çocukla seyretmek isterseniz bu Sesli Gazeteyi temkinli olun. Yani aklımda bir şablon yok. Hangi dakikada kime nasıl küfür edeceğimi bilmiyorum ama ola ki diye söylüyorum. Ben genelde improvizasyon yapıyorum. Hani doğaçlama. Yani bir, bir taslak var aklımda ama. Dolayısıyla bir tanesi öyle yazmış YouTube videosunun altına. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret küfür edemezsin demiş. Ulan ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na küfür etmiyorum ki. Ben Tayyip'e küfür ediyorum. Tayyip'i değil Cumhurbaşkanı, adam yerine koymuyorum ya. Nereye gidersen şikayet et. Dallama. Neyse. Bir şey yapın siz o zaman. Ee, like atın ha. Like atın. Abone abone olmuyorsa bir yerde işte Instagram, Facebook, Facebook, Twitter oralardan da abone olun. Hadi canlarım. Evet, artık gündemi benden duymanıza gerek yok. Zaten biliyorsunuzdur. En büyük gündem Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin A K P polisinden gördüğü zulüm, dayak, şiddet, kötü muamele, işkenceye varan tutuklamalar, gözaltılar. Galiba yüz doksan kişi falan gözaltına alınmış. Bu yüz doksan kişiden galiba bir kısmını salmışlar vesaire. Şimdi bunu söylemeye tekrar gerek var mı? Ama yine söyleyelim. A K P'nin yaşayan, ölü, hayvan, bitki, doğa, yaşlı, engelli, çocuk, kadın, bunların hiçbirine saygısı yok. Tarihi eser hiçbirine saygısı yok. Olmadığı gibi kendi geleceğine de saygısı yok. Aslında umrunda da değil. Yani bizden değilse ve bize biat ve iman etmiyorsa gebersinler modunda her zaman. Bunun da örneği Boğaziçi Üniversiteli öğrencilere polisin yaptığı şiddeti gözlerimizle görüyoruz. Onun yanında İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin böyle e, rahat rahat açıklamalarını yapmaları, gösterilerini, gösterilerini, manifestolarını dillendirmeleri filan.
A K P Gezi olaylarından tecrübeli biliyorsunuz. Gezi olaylarında geziciler ve hükümet vardı. A K P bir piyon sürdü kendi kindar neslini. Dolayısıyla kendi kindar nesliyle eğer bir çatışma çıkarsa bu çocuklar arasında çıkacak. Yine olan ülke insanlarına olacak ama A K P'nin böyle bir derdi yok. Dediğim gibi A K P'nin tek derdi iç savaş çıksın, savaş çıksın, böyle şeyleri <laughs> seviyor adamlar. Böyle şeylerden nemalanıyorlar. İşleri güçleri bu. Ee, o kadar işte dediğim gibi Boğaziçi Üniversiteli öğrencilere polis neler yapıyor ama gel gör ki işte o bilmem ne Anadolu Gençlik Vakfı'ymış. Anadolu Gençlik Vakfı İstanbul Üniversitesi'nde güya öğrencilermiş. O da şöyle bir parantez açalım. Ee, ya biz de Türkiye'de üniversite okuduk. Hani bu son açılanlar çok kalitesiz olanlar vardır böyle herkesin girdiği filan. Ee, ne bileyim işte Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Otbok Üniversiteleri var ya böyle. Ee, bunlar da olabilir de İstanbul Üniversitesi'nde, Boğaziçi'nde zaten yoktur. İstanbul Üniversitesi'nde bile yani böyle bir üniversitelinin ne bileyim hani e, tekbir getirmesi ya Allah Bismillah Allahu Ekber diyorsa yani o ancak A K P ilçe teşkilatlarında filan gelmiş bir adam olabilir. Yani bu kadar aptal bir adamın zaten oraya girme şansı yok. İstanbul Üniversitesi'ne filan girme şansı yok. Ben öyle düşünüyorum. Öyle de umut ediyorum. Bence baksanız yüzde sekseni filan o işte Anadolu Gençlik dediği orada tekbir getiriyorlar ya. Onların yüzde sekseni de üniversite öğrencisi falan değildir. Kesin değildir yani. E, toplamışlardır sağdan soldan. Tiplerine baksanız üniversite öğrencisine de benzemiyor. Şimdi e, neler oldu neler oldu arkadaşlar bunlarla alakalı. Polis slogan bile atmayan Boğaziçi öğrencilerini gözaltına almak için bu bahaneyi buldu. Gidiyor öğrenci, yürüyorlar çocuklar, bir şey yapmıyorlar yani sadece yürüyorlar. Aşağı bak, toplu gezmek yok diye çocuğa saldırmaya başlıyor. Aşağı bak yani istiyor ki biat etsin çocuk, böyle aşağı baksın suçlu gibi. Suçlu mu lan bu? Suçlu mu bu yani? Aşağı bak diyor. Tabii ondan sonra bir hashtag oluştu. Ee, işte aşağı bakmayacağız, yukarı bakacağız, aşağı bakmayacağız falan diye. Yani A K P artık ülkeyi o kadar bir uçurumun kenarına <laughs> getirdi ki o da bizi düşünüyor galiba A K P'liler. Yani aşağı bakmayın artık öyle bir uçurumdayız. Yuvarlanacağız, başınız dönebilir falan gibi. Öyle bir şey ben onu görüyorum. Ee, bu işte kindar öğrencilerden bahsettik. Ee, ne olacak bakalım, hayır olsun. Tabii bunların bir kindar öğrencileri var. Bir de şeyleri var. Ee, evde zorla tuttukları yüzde elli var. Onlar mühimmat stoğu falan yapıp komşularını fişliyorlar biliyorsunuz. Ümmetinin lideri işte şeye konuşuyor.
A K P İl Kongresi'ne katılan gençlere böyle seslendi. <laughs> Siz bilgisayarların klavyelerinde olan gençliksiniz. L G B T gençliği değil demiş. Bu ne biliyor musunuz? Trollere sesleniş konuşması. Var ya bunların halka sesleniş bilmem ne. Bu da trollere seslenmiş. Klavyelerin başı, hepsi klavyelerinin başında. Sen emiri verir vermez küfür etmeye başlıyorlar. Ana avrat herkesi linç ediyorlar, hedef gösteriyorlar falan. Dediği haklı ama adamın. Şimdi tabii bunlar olurken şunu da unutmamak lazım. Ha bir de bu şunu da hatırlatalım. Evet. Ee, bu demin şey dedi ya işte polisin o aşağı bak ulan filan dedi, böyle çocuğun üzerine yürüdü. Emniyet Genel Müdürlüğü açıklama yapmış. Yani polis sıçmış, bunlar da sıvıyor Emniyet Genel Müdürlüğü de. Polis aşağı bak değil aşağıdan dedi diye de bir açıklamada bulunmuş. Bu. Yani ulan bari en azından hani hatanı kabul et. Tamam işte polisimizin e, bu tavrını tasvip etmiyoruz. Gerekli işlem yapılacaktır filan de ama yapma. Değil mi? <laughs> Böyle bir şey. Aşağıdan bak demiş. Yani bizi anlamadık. Biz bilmiyoruz ya Türkçeyi. Duymuyoruz biz bunu. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu gözüküyor. O bir türkü vardı. İnşallah öyle olacak. Hilti'yi duyuyor musunuz? Kesmek zorunda kaldım bir önceki videoyu. Benim bahtsızlığım. Neyse. Ee, şunu diyordum. E, tabii tweetler atılıyor bununla alakalı. Fahrettin Altun, Türkiye siyasi tarihinin en sevimsiz ve en itici adamı. Yemin ediyorum oğlum olsa bu adam evlatlıktan reddederim. O kadar çirkin bir adam. E, yani çirkin derken fiziki değil. Yani içinin o pisliği yüzüne vurmuş bir adam. Bu adamın görevi ne biliyor musunuz? Bu adam şey değil yani, iletişim başkanı falan değil. Bu adam kurumsal troll. Trollüğün ve trollerin kurumsallaşmış hali. Başka hiçbir şey değil. Adam tweet atıyor. Biz reform dedikçe, daha fazla demokrasi dedikçe, yeni anayasa dedikçe, büyüme dedikçe, refahın tabana yayılması dedikçe onlar sokakları karıştırmaya çalışıyor, darbe çığırtkanlığı yapıyorlar. Milletimiz müsterih olsun, ne yapsalar beyhude, devletimiz hem güçlü hem de adildir. Böyle bir tweet kim atabilir Allah aşkına? Orta bir öğrencisine bir kompozisyon yazdırsan bundan daha güzel yazar. Ya bunu bir troll atabilir ya. Böyle bir saçma bir tweet olabilir mi? Biz reform dedikçe, hayır hayır biz reform dedikçe değil o. Siz zulüm ettikçe reform aklınıza geliyor. Siz insanları kaçırdıkça, siz ne bileyim insanları hapse attıkça, çocukları, anneleri bilmem ne helikopterden attıkça, ne kadar zulüm varsa bunları işledikçe aklınıza böyle bir reform yapma, bir anayasa değiştirme falan fikri geliyor. Nasıl, çok enteresan bir şey. Günah çıkartmaya mı çalışıyorsunuz? Kendi vicdanınızı rahatlatmaya mı çalışıyorsunuz? Onu da bilmiyoruz. Ha bir de Fahrettin sana bir şey diyeceğim.
Allah belanı versin Fahrettin. Evet, ümmetinin lideri biliyorsunuz bu seçimlerden önce Mansur Yavaş'ı hedef almıştı. Sahte senetle suçlamıştı filan. Onların yalan olduğu zaten bir yalanın yalan mı doğru mu olduğunu anlamak için kimin söylediğine bakmak Türkiye'de yeterli. A K P söylüyorsa, eğer yalan bir şey söylüyorsa o doğrudur. Doğru bir şey söylüyorsa o yalandır. Mansur Yavaş'a da çıktı işte sahte senet bilmem ne filan. Adamda her türlü yolsuzluk var, vergi senet hesap veremiyor. Hadi ver hesabını filan diye bir, bir tane de adam çıkarttılar, bilmem ne Keskin diye bir adam. Bu adama arkadaşlar o yani sahte e, senet olayına Mansur Yavaş'ın maruz kaldığını iddia ettiği onların adamı bu da. Bu adam bugün resmi belgede sahtecilik, şantaj ve özel hayatın gizliliği ihlal suçlarından tutuklandı. Bu adam evet, e, Mansur Yavaş'a bu komployu kuran adamlardan bir tanesi, kendi adamları. Kendi hukuklarında demek o kadar artık şirazeden çıkmışlar ki kendi hukuku bile bunlar artık tutuklamamız lazım falan mı diyorlar, ne oluyorsa. Adam tutuklanmış. Yani her gün biz ne diyoruz biliyor musunuz? Yani içinizde bugün de namuslu, dürüst ve şerefli bir insan çıkmadı yani. Yani acaba çıkacak mı bir gün? Bir gün olsun içinizden bir tane haysiyetli bir adam çıkacak mı? Yani bekçinizden devlet başkanına kadar hepiniz şerefsizsiniz ya. Böyle bir istisnanız yok yani. Koyunları saymıyorum hadi. O yönetici kadrolar bilmem ne. Hepiniz şerefsizsiniz. Şunu da anlıyorum. Yani çok zor bir şey aslında. Bu kadar şerefsiz olmak ve bunca zaman şerefsiz kalabilmek de çok zor ya. Yani en azından böyle uyurken hani bir, bir masumiyetin olur. Hani uyurken bir günah işlemezsin yani. Ama yedi yirmi dört adamlar uyurken bile şerefsizler ya. Bak yine konuşuyor. Ee, kimseyi ötekileştirmiyoruz, kimseyi yargılamıyoruz, kimseye husumet beslemiyoruz. Teröre, ahlaksızlığa, sapkınlığa ve şiddete bulaşmadığı sürece her görüşe saygılıyız demiş. Lan oğlum sizin için adam elma soysa, elma soyup yese o bile terör suçu. Neyin terör suçu olup olmadığına siz karar veriyorsunuz. Deniyor herifler ya, bir de saygılıyız demiş. Aşağı bakarlarsa saygılıyız değil mi? Aşağı bakınca. Aşağılık adamlar, çok aşağılık adamlarsınız. Bir de fark ettiniz mi bu son zamanlarda özellikle o içindeki kin, nefret, o pislik o gözlerinden dışarıya çok yalan fışkırıyor. Fark ettiniz mi böyle suratı falan değişti bunun. Bu herifin garip bir şey oldu. Bana işte şey çok o bir türkü var ya, ölüsüne bir tas suyu dökenin de avradını falan diye. O türküyü tam bu adamın suratına söylemelik bir türkü o. Evet, Alaaddin Çakıcı'nın adliyeye çakarlı araçla gittiği ortaya çıktı. Adam adliyeye gidiyor. Çakarlı araçla gitmiş, böyle paşalar gibi iniyor arabasından filan.
Yani o adalet reformu diyorlardı ya, galiba reform bu. Yani artık suçlular şeyle geliyor, işte Mercedeslerle, makam araçlarıyla falan geliyor. Ama işte mafyokrasiyle yönetilen ülkelerde ya adam şimdi belediye otobüsüne binecek hali yok ki ya, gözünüzü seveyim sizde. Çavuşesku bir yerde konuşuyor. Çinli meslektaşıyla olabilir. Ee, bir basın toplantısı gibi, işte Çin bayrağı, Türk bayrağı önünde. Ee, ne zaman olduğu önemli değil. Beni ne söyledikleri ilgilendiriyor. Ee, orada işte Çince tercüman da bunun konuşmalarını çeviriyor. İşte Çin'in güvenliği bizim güvenliğimizdir. Ona yapılan yamuk bize yapılmış yamuktur. Çin'in işte toprak bütünlüğü çok önemlidir. Orada Uygurları nasıl sattığını görüyorsunuz. İşte basında, yayında Çin'e karşı yapılacak, Çin aleyhinde yapılacak her şeyi işte engelliyoruz falan gibi şeyler söylüyor. Yemin ediyorum bunları söylüyor. Lan ha Amerika'nın uşağı olmuşsun. Hani çok söylenilen bir şey var ya. Ha Çin'in uşağı olmuşsun. Sizin için ne değişiyor yani? Yani ne fark var? Yani Rusya'nın uşağı, Çin'in uşağı olunca iyi, Amerika'nın uşağı, Avrupa'nın uşağı, uşağı olunca kötü mü oluyorsunuz? Sonuçta bir yerin uşağısınız. Yani diyoruz işte bunlar politikacı değil, dünyanın en eski mesleğini yapıyorlar. Kimin kucağı boşsa onun üzerine oturuyorlar yani. Adam Dışişleri Bakanı değil, müstemleke valisi. Vallahi müstemleke valisi gibi konuşuyor adam. Evet, iki bin yirmi iki yılında Katar'da bir Dünya Kupası yapılacak biliyorsunuz arkadaşlar. Onunla alakalı bir gelişme yaşanmış. Bu arada şöyle bir parantez. Katar'da içki satışı çok ciddi denetimlere bağlıymış. Ve böyle önüne gelen herkes her yerde, işte günün herhangi bir saatinde içki içemiyorsun. Oysa ki Dubai'de falan öyle değil mesela. Neyse, e, demişler ki Katar'da gerçekleşecek iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda loca ve lüks konaklama fırsatlarının yer aldığı lüks hizmet paketi satın alan seyircilerin alkol tüketmesine <laughs> izin çıktı. E, standart bilet alanlar ise bu imtiyazdan faydalanamayacak. Buna ne diyoruz biz? E, günah işleme imtiyazı diyoruz. Günah işleme özgürlüğü, bir tane dangalak diyordu ya Türkiye'de. Paraları bok gibi olduğu için bunlar günah işleyebilirler, sorun değil. Niye? Çünkü paraları bok gibi. Yani o günahları reset edebilecek paraları var. Katar'dan Mekke kaç saat? iki saat, üç saat, hadi bilemedin. Adam atlıyor gidiyor, orada bir hacı hoca oluyor. Anasından doğmuş gibi günahsız. Çünkü paraları bok gibi. Türkiye'de de öyle mesela, değil mi? Türkiye'de de yüzüğüyle gelen bir adam vardı. Adam ülkeyi öyle bir şeye çevirdi ki yani taciz, tecavüz, rüşvet, ne bileyim işte adam kayırma, evrakta sahtecilik, her türlü haltı yiyor, her boku yiyor. Ama ona rağmen günahsız, Müslüman diye herkes buna oy veriyor. Bu zenginlere mesela Şey de satılsa, cennette arsalarımız var. Cennetten arsa satalım size filan deseler. Ama o kadar aptal değiller, almazlar cennetten arsa. O kadar aptal değiller ama tebaalarına, o kendi altındaki koyunlara filan hepsine e, azla yetinin. Peygamber de hurma yerdi zaten, başka bir şey yemezdi demeyi bilirler bunlar. Evet, tweet atanlar var tabii bu olaylarla alakalı. Melih Gökçek. Melih Gökçek demiş ki gece yarısı burada olmanız yeni gezi denemesinin organizesi içinde olduğunuzun delilidir. Ee, <laughs> dikkat edin, başlarında Sezgin Tanrıkulu var. Gözaltına alınanların içinde P K K yandaşları var. Tanrıkulu'nun burada burada olmasına tesadüf diyebilir misiniz? Bir e, Ankara, eski Ankara Belediye Başkanı'nın bu kadar ortograf gramer hatası yapması da neyin delili? Kendisinin bir troll olmasının bir delili. Aynı zamanda e, attığı tweetleri büyük harfle yazması da bir troll olmasının delili. Kendisi delil bulmuş ya, biz de bir delil bulalım kendisine. Melih Gökçek'in arkadaşlar, bu herif kaç yaşında? altmış beş yaşında mı? Yaşı batsın. Bu yaşına kadar yaptığı en başarılı şey arkadaşlar, tam bir başarı hikayesi ama Twitter'dan mavi tık alabilmiş olması. Bunun dışında hiçbir başarısı yok bu adamın. Twitter buna mavi tık vermiş ya. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın. Yol, köprü, hastane yaptığınız zaman bütün toplum için yapıyorsunuz. Bunun övünülecek yanı yok. Lan bunun üzerinde siz tepiniyorsunuz. Sanki cebinizden yapmış gibi eşşoğlu eşekler. Bunun övünecek yanı yokmuş. Yani Abidin'e söyleseler, sorsalar bana utanmazlığın ama biraz kalın olanını resmedebilir misin diye <laughs> İbrahim Kalın'ı resmederdi bu Abidin. Rezalet Bakanı Abdültayyip Gül demiş ki Cumhurbaşkanımızın yeni anayasa vurgusu hepimiz için heyecan <laughs> verici bir müjdedir. Acayip. Yani acayip bir zevk aldık yani, orgazm gibi bir şey yani. Yerimizde duramıyoruz ya. Bu nasıl bir şey, nasıl bir heyecandır? Anayasanın ırzına geçeceksiniz. <laughs> Ondan sonra diyeceksiniz ki yeni anayasa yapıyoruz. İstediğin kadar anayasa yap. İstersen başın arşı alaya değsin yani. Anayasalarla yazılmakla bunlar olmuyor. Yani ona uymadıktan sonra al onu dür kıçına sok yani o anayasayı. Anayasa dediğiniz şeyin ırzına geçiyorsunuz lan. Anayasayla yani. Yasanın anasıyla ensest bir ilişki yaşıyorsunuz siz ya. Hayret bir şey. Herkes anayasa yapar. Mühim olan siz insan kalın. Şu anki mevcut anayasa bile buna yeterli. Sadece uyun. Sorun o. Siz uymuyorsunuz ki sanki anayasa yapsan ne olacak?
Ümmetinin lideri kabine toplantısı sonrası açıklama yapıyor lan. Bu nasıl bir kabine toplantısı? Yatmadan önce, uykudan sonra, tuvaletten sonra açıklama, her herif osuruyor, sıçıyor, açıklama yapıyor. Ne demiş? Mikro uydu fırlatma tesisi kurma çalışmalarına başladık. <laughs> Tok ara, tok şey fabrikası yapıyorlardı. Ne oldu bilmiyoruz üç sene önce. iki sene önce. Ee, şimdi de mikro uydu fırlatma tesisi kurma çalışmalarına başladık. Uzak olmayan tarihte ülkemizin ve dostlarımızın uydularını uzaya göndereceğiz filan demiş. <laughs> Mikro uydu. Akıllıca ama kimse görmüyor. Ya, araba şimdi eleştiriyoruz çünkü görmüyoruz yani. Mikro uydu gönderdik biz onu ya. Mikro uydularımız uzayda. Mikro olduğu için siz göremediniz. Adam ondan dolayı. Ağzına felç insin inşallah. Bitmiş ya. Bit, bitsin ya. Rezalet. Rezalet ya. Mide bulandırıcı. Ee, hayatta en güzel şey sizin gibi YouTube'da videolar yapan bir adamı sizin gibi kaliteli takip edenleri olması. Evet, bu güzel bir şey. Ee, kendinize iyi bakın o zaman. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Unutmuyorsunuz değil mi? Unutmayın. Ee, özgür olun, özgür kalın inşallah. Anlayışınızdan öpüyorum arkadaşlar. Ee, sağlık ve afiyetle.